Biz ne yapacağız Upin?
Ha, merak etme. Rosa söylemeyeceğiz. Sadece Opa'ya söyleriz.
Hadi.
İpin al şunu hadi. Opa, Opa.
Hı?
Bunu bize Bayan Yasmin verdi. Bir şey değil Opa. Sadece çizgili yere imzala. Kalem ver İpin.
Al işte Opa.
Ha? Bu ne mektubu? Neden gelmiş?
Orman gezisi için.
Orman mı dedin? Çok tehlikeli ama.
Bence de Opa. Çok tehlikeli.
Çocuklar, gözlüğümü nereye koydum ben?
Gözlüğü ne yapacaksın Opa? İmzalasana. Evet orayı.
Ha. Oh.
Hı? Ha? Bir dakika.
Ha?
Bu okuldaki diş doktoru için sanırım Opa.
Hı? Okulun diş doktoru mu?
Opa'yı kandırıyorsunuz demek.
Çocuklar, bana yalan söylediğinize inanamıyorum. Neden yaptınız bunu?
Hı. Dert etme Opa. Onlara bir ders vereceğim.
Affedersin Opa. Çok korktuk.
Evet, dişlerimizi çekecek.
Dişleriniz çok sağlıklı.
Hı? Öyle mi? Ya sağlam olanları çekerse ne olacak?
O zaman komik olursun.
Evet, evet, evet. Rose'unkini çeksinler.
<laughs> Hı? Ha. Yeter. Yatağınıza gidin.
Okula gitmek istemiyorum. Ateşim var galiba.
Oo, demek ateşin var. Hı? Hı. Merak etme, düzelirsin. Acele edin.
Hey Fizi.
He?
Çabuk ol Fizi.
Evet işte
Tamam.
Herkes
böyle.
He?
bekliyor.
Evet Fizi, yapabilirsin.
Oo.
Herkes seni bekliyor. Acele et.
Hadi.
Aa.
Aa!
Oo.
Şimdi sıra sende mi?
Ha?
Oo! <laughs> Kazanan mı?
Oo.
Hey!
<laughs>
<laughs>
Şimdi ne yapacağım Ehsan? Çubuğum kalmadı.
Merak etme. Sonra 10 tane dondurma alırız.
Oh, deli misin? Kim yiyecek?
Ben yerim.
Parasını kim verecek?
Sen ver.
Ah. Peki, sırada kim var?
Ben varım, ben.
Ha?
Aa, dikkatli bakın şimdi.
Ha?
Oo.
Hı? Ama bu çubuk değil. Kaşık. Yarış dışısın.
Ha? Sahi mi? Aman Allah'ım.
Sıradaki.
Hı?
Hey. Oo. Ha.
Ha?
Oo. Ha. <laughs> Kazandım.
Ha?
Hey, sana diskalifiye oldun dedim.
Hay Allah.
Ah, şükürler olsun. Ah, oynayan var mı? Kimse yok mu?
Hı?
Hadi.
Ha.
Ha?
Hey, çekilin!
Hı?
Ha?
Hı?
Hı?
Vay canına, şunlara bak.
Aa, ne kadar renkli.
Hı?
Oo.
Ah!
Ipin, başla. Hı?
Oo. Ha?
Hayır, lütfen düşme. Ne olur düşme. Ne olur düşme.
Ha?
Evet, ben kazanacağım.
Hey, dokunma.
Ne yapacağız İpin?
Oo.
Evet, yaşasın, kazandım. Oo, evet, evet, evet.
Sen kimden yanasın? Ha?
Hı? Herkes nereye gitti?
Oh, bu kocaman.
Aa, oynuyor bu.
Ha, şuna bak, bembeyaz.
Harika.
Harika.
Görmek istiyorum.
Hey hey, bir dakika. Önce şu bilmeceyi bilmelisin. Şimdi beni dikkatlice dinle. Büyük, hareket eden beyaz şey nedir bakalım?
Büyük bir kaz mı?
Sahi mi? Hı? Çekil, nerede? Hı? Oo. Hı? Hı? Yalancı. Kaz falan yok.
Kaz değil. Hı? O zaman ne?
Biliyor musunuz? Diş çekilen minibüs bu.
Ha, bu galiba şaka.
Hı? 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 Hı?
Ha? Ehsan?
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Neler oldu burada? Neden saklanıyorsunuz?
Korkuyoruz Bayan Jasmine.
Korkuyoruz Bayan
Ha?
Jasmine.
Neden korkuyorsunuz?
Ondan.
Tamam, herkes kalksın. Hadi, korkulacak bir şey yok. Diş muayenesi sadece.
Bayan Jasmine, bizi korkuttunuz.
Ehsan, izin kağıtlarını topla hadi.
Tamam öğretmenim. Versene. Hadi çabuk ol, hadi. Hı. Hı hı.
Ben sonuncuyum. <laughs>
Ha?
Hayır ben.
Mail?
Ha?
Baban onaylamadı mı?
Ha? Öyle mi? Ah, çok şükür.
Bu kimin imzası?
Ha? Babamın. Benim adım İsmail bin Mail.
Sahi mi?
Sahi mi?
Evet, evet, evet. Hı?
Epin, nereden biliyorsun?
Bilmem. Tahmin ettim.
Peki. İsminizin okunmasını beklerken 7. sayfadaki alıştırmayı yapın.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Aa, sakın kimse endişelenmesin. Endişeye gerek yok çünkü ben sonuncu sıradayım. Hı?
Hı? Hı?
Dikkatli olmalısın.
Ne? Ne?
Hiçbir şey söylemiyor şekerim.
Hı?
Neden korkuyorum ki? Sadece muayene sonuçta, değil mi? Aa, dişim! Aa, diğer dişim! Aa, üçüncü dişim! <laughs> İki, üç dişim gitti. Hepiniz korkun bence.
Şimdi ne yapacağız?
Onu boş ver Upin. Rose dişlerimizin sağlıklı ve güzel olduğunu söyledi. Çekmeyecekler. Bundan eminim.
Ya Rose'un şakalarından biri ise?
Hı? Evet, evet, evet. Haklısın, mahvoldum.
Sakin ol şekerim, metin ol.
Hı.
Hayır! Hayır! Gitmek istemiyorum. Yardım et şekerim. Hayır! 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 Gitmek istemiyorum.
Korkma Jarjit, ağrısı geçecek.
Gitmek istemiyorum.
Nereden biliyorsun?
Ha.
Gitmeyeceğim. Hayır!
Korkma evladım, git hadi.
Hayır! Hayır!
Hayır. Önce sen gitsene.
Upin, olur mu öyle şey?
Evet, biz ikiziz. Doktor fark etmez ki.
Evet, evet, evet. Tamam. Önce ben gideceğim. Benim yerime de sen. Oldu mu?
Mahvoldun. En sona sen kaldın.
Peki sen gitmiyor musun?
Hayır, gitmeyeceğim.
İpin, beni bekle.
Ha? İkiniz de neye gülüyorsunuz?
Dişçi bize dişleriniz çok sağlıklı dedi. Değil mi İpin?
Evet, evet, evet.
Benim dişlerim de.
Benim de.
Benimkiler de.
Hı? Senin dişini çekmemişler miydi?
Hı?
Yalan mıydı yoksa Jarjit?
Hayır hayır. Sadece dolgu yaptılar.
Doktora göründünüz mü?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Güzel. Söylediğim şeyleri getirmeyi unutmayın, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Aa. Upin, İpin, hadi kalkın. Hı?
Hangisi?
Aa,
Bu mu?
o olmaz. O çok büyük.
Hey, siz ne yapıyorsunuz?
Unuttuk. Okula fincan götürmemiz gerekiyor.
Fincan mı dediniz? Ne için?
Bilmem. Hatırlıyor musun İpin?
Şuna ne dersin?
Yeter bu kadar. Duşunuzu alın. Ben hallederim.
Meymeyi'nin fincanı ne güzel.
Oho, ne kadar acaba?
Bu nasıl peki?
Oo, Ehsan'ın fincanı da güzelmiş.
Oo, harika.
Harika. Harika.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
2, 3 harika fincan. Ama benimkiyle kıyaslanamazlar.
Ha? Hı? Ama o kupa.
<laughs> 2, 3 kupa. Tamam mı? <laughs>
Aa.
Onu getirmeyecek.
Bu da bardak gibi kullanılabiliyor.
Hey, fincanlarınız nerede?
Evet, hadi görelim. Hadi.
Yoksullar.
Yoksullar.
Evet, evet, evet.
Sorun değil. Mailden satın alabilirsiniz. Durun. Mail nerede?
Bugün gelmedi mi?
Evet, evet, evet.
Öğretmen.
Kalkın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Herkese günaydın. Oturun. Sizi Doktor Ravi ile tanıştırayım.
Merhaba.
Bembeyaz.
Doktor Ravi sizlere diş bakımı ile...
Size dişlerinize nasıl bakacağınızı anlatacağım. Benimkiler gibi sağlıklı dişler istediğinize eminim. Hepinizinki bembeyaz olmalı, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Doktor, dişlerimize nasıl bakacağız?
Şşş. İlk olarak dişlerimizi günde 3 kez fırçalamalıyız.
Çokmuş.
Ne? Çok mu? Sen kaç kez fırçalıyorsun?
Peki.
Kaç kez fırçalıyorsun? Kaç? Onun gibi olmayın. Dişlerini fırçalamıyor. Şimdi şunu soracağım. Kimler tatlı seviyor? Söyleyin bakalım.
Ehsan doktor.
Oo, dondurma?
Ehsan doktor.
<laughs> Çikolata.
Şekerim.
Şekerim kim?
Ehsan doktor.
Ehsan, bana dişlerini göster.
Oo, güzel. Kaç kez fırçalıyorsun söyle bakalım.
5 kez.
Oo, güzel. Aferin şekerim. Ama şekeri abartma, tamam mı? Anladın mı?
Tamam doktor.
Şimdi doğru diş fırçalamayı öğreneceğiz. Ağzımızı iyice açıyoruz ve azı dişlerimizi fırçalıyoruz. İşte böyle.
Ha?
Dişlerin yanlarını dairesel hareketlerle fırçalıyoruz. Daire çiz, daire çiz, daire çiz.
Aa, demek böyle yapılıyor. Dairesel.
Şimdi iç tarafları. Az önceki gibi daire çiz, daire çiz. Her bir dişinizi fırçalayın. Tembel olmayın. Yoksa çürür. Bu kadar.
Oo.
Anladınız değil mi? Denemek ister misiniz? Ha? Söyleyin bakalım.
Hı?
Size diş fırçası dağıtacağız.
Yaşasın.
Güzel. Hadi başlayalım.
Fincanlarınızı getirdiniz mi?
Evet öğretmenim.
Ha, suyla doldurun, gargara yapın.
Hı?
Aa, bize içecek vereceksiniz sandım.
Bilseydim bunu getirmezdim.
Neden bugün okula gelmedim May?
Evet, neden moralim bozuk?
Acıyor. Dişimi çektiler.
Gördün mü? Muayeneye gelmezsen böyle olur. Bir dişini kaybettin.
Oho, yakında dedem gibi olacaksın. Altta ve üstte ikişer diş. Ağzını açamayacaksın. <laughs>
Bugün gelmemen kötü oldu. Bak ne verdiler, diş fırçası ve diş macunu.
Oho.
Aa, ben de istiyorum.
Ha, tabii. İkisi 1 lira. Merhaba, ben Upin ve bu da kardeşim İpin.
Evet. Ben Upin'in kardeşi İpin.
Aa, ne diyeceğini unuttun mu?
Yeni bölümlerde görüşmek